Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte kişi e, yani birisini trolleyeceğiz. Bizim mahalleden arkadaşımız arkadaşlar. E, bana birisi numarasını verdi. Ona teşekkür ediyorum tabii ki de. İlk önce yazalım bakalım. Selamünaleyküm. Az önce çevrim içiydi. Evet, gitti mesaj. İnterneti açık değil galiba. Ee, bakalım interneti. Evet, gitti şu anda. Bakalım ne yazacak. Çok heyecanlıyım. Bu arada çevrim içi değil. Ben çevrim içi olunca size yazayım. Arkadaşlar mesaj gitti ama cevap vermedi şu anda. Ee, ben cevap verince size hemen döneceğim. Hadi görüşürüz. Aha gördü. Aha aleykümselam da sen kimsin dedi. Ananı satayım. Şansa bak. Şuraya koyayım. Ben kim? Sen kimse değilim. Dedim bakalım. Ha gördü. Hadi inşallah şey yazar. Ee, bakalım. Ne diyor yazdı? Hop hop, küfür yok, küfür yok, yok yok. Ne yazacağım? Ben buna ne yazacağım? Öf. Küfür ederse bittik. Sansür de atabilir miyim bilmiyorum, ben bilmiyorum. <laughs> Küfür yok yazalım. Don. Küfür yok. Kanka. Bakalım. Gitti şu anda. Yazıyor. Bakalım. Ulan ne uzun yazıyor be. <laughs> Ben senin nereden kankan oluyorum? Ha hayda bir tane yazıyor. Ulan ben ne diyeceğim? Bir şeyler yazıyor ama. Bakalım. Ulan sabahtan beri yazdığım bu mu? Bir dakika dedi. Bekleyeceğiz bakalım. Bekleyince ben dönerim arkadaşlar size. Evet çok gelişme. Ee, ulan oğlum sen mahalleden biri misin? Yani. Evet.
Diyelim. Bakalım ne yazacak. Ulan gitti ya, dur. Gitme. Sen bize sen bize lazımsın diye ki. <laughs> Sen bize lazım. Sen bittin. Evet. Ben e, şey yapınca dönerim. Sen bize lazımsın. Sen bittin. Öldürdüm. Dur. Düm seni. Bittin. Sen benim ma mani manitaya nasıl sarkar sarkarsın? <laughs> Bakalım döne, dönecek mi? Evet arkadaşlar, çok gelişim oldu. Ee, döndü arkadaş. Adın ne, sen kimsin yazıyor. Hmm, bakalım. Ee, ne yazsam, adım ne, sana ne? Sana ne yazdım? Sana ne? <laughs> Sana ne yazdım? Bakalım ne yazacak? Olan yazıyor. Oha! Adam topladım geliyorum. Neredesin? Yazacak. Kesin yüzde yüz. Neredesin lan yazayım mıdır? Neredesin yazayım mıdır? Neredesin? Neredesin yazdım. Bakalım ne cevap verecek. Yazıyor şu anda. Ee, bu telefonda benim kendi telefonumdan çekmiyorum. Benim telefonum arızalandı birkaç güne. Ee, bakalım ne yazıyor. Ulan asıl sen neredesin? Yazıyor. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Lan asıl sen neredesin diyor. Ben evdeyim. Deyim. Hatta hatta dışarıdayım. Evet. Bakalım ne yazacak.
Oha, o da dışarıdan. Oha arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şu anda o dediğim kişi e, dışarıda, görüntüleyemem çünkü kamera Cici. <laughs> e, bakalım görüntüleyemeyeceğim. Lan oğlum kaç kişi almış lan? bir, iki, üç, beş tane adam, bir de zambut gibi anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Ee, son bir şey diyeceğim. Ee, Kerem Polat kardeşimiz ee, var arkadaşlar. Onu yirmi aboneye özel özel diyorum. yirmi abone yaparsanız çok sevinirim. Bay bay.